Herkese merhaba, ben Elif Fıstıkoğlu. Bu haftanın ikinci dersini yine sizlerle birlikte seçtik. İkinci dersimiz core kaslarını güçlendirme dersi oldu. Ancak core kasları denilince çoğu kişi sadece karın kasları olduğunu düşünüyor ama core kaslarımız aslında bizim sırt kaslarımız, karın kaslarımız ve kalça kaslarımızı da kapsıyor. Yani o sadece ön kısımda gördüğünüz 6 tane baklava dilimi değil core kasları. Sizin dik durmanızı bile sağlayan kaslar aslında core kaslarıdır. Şimdi bugün yapacağımız antrenmanda bir korse gibi bütün bedenimizi, pelvik taban kaslarımızla çalıştırıyor olacağız. Bu dersi core kaslarımızı güçlendirecek ilk ders olarak kabul edebilirsiniz. Hiçbir ekipmana ihtiyacımız yok. Matinizi serin, başlayalım. Bu dersi ayakta başlayacağız ama öncesinde sizlerle paylaşmış olduğum Pilates birinci dersini mutlaka ve mutlaka izleyin. Çünkü burada core aktivasyonu nasıl sağlanır, beden aktivasyonu nasıl sağlanır ondan bahsediyorum. Onları öğrenmeden bu dersi yapmanız, core kaslarınızı güçlendirmeniz biraz anlamsız olacaktır. Önce Pilates'i anlayalım, ondan sonra gelin core kaslarını birlikte çalıştıralım. Yine ilk derste bahsettiğim beden aktivasyonu sağla ve nefes ver. Burnundan al bakalım nefes. Ve ver nefes. Son kez al. Ve ver nefes. Kollar serbest kalsın ve roll down'la kalçanı geriye itmeden ellerle yürü, bir plank pozisyonuna gel bakalım. Burada bekle. Ve şimdi ellerle kalçayı sarsmadan roll up yaparak yavaşça kalktın. Tekrar güzel bir nefes al. Ve nefes verirken roll down. Şimdi plank pozisyonuna gitmeden aşağıda kal. Kalçanı geriye itme. Bir sağ bir sol dizini bük bakalım. Nefes al ver. Ve şimdi bacakların ikisi de düz kalsın. Aşağıda güzel bir nefes al. Ve verirken roll up'la kalktın. Bir tane daha istiyorum. Güzel bir nefes al ve verirken roll down. Şimdi ellerle tekrar plank pozisyonuna gelmeni istiyorum. Sırtın dik kalsın, karnını serbest bırakmıyorsun. Nefes al ver. Ve tekrar roll up yaparak yavaş yavaş kalktın. Şimdi otur bakalım. Metin uzun kısmı arkanda kalsın, yatacak yerin olsun. Kollar karşıda, tam oturma kemiklerin üzerindesin, dizlerin bükülü. Güzel bir nefes al, boynunu sıkıştırma. Omurgan uzadı ve nefes verirken pelvisten başlayarak geriye doğru roll down'la yerleş bakalım. Nötr omurgaya geldin, kollar geride, boynu sıkıştırma. Nefes alırken başı kaldır ve verirken roll up'la kalk. Pelvisten yukarıya doğru uza. Ve nefes ver bakalım tekrar.
Geriye geldin. Ve tekrar nefes alarak baş ve kollar, nefes verirken sırtı kaldırmaya başla. Yuvarlak sırtla kalkıp dik kal ve uza. Tekrar güzel bir nefes al. Ve verirken roll down. Tekrar gel bakalım. Tekrar nefes al, baş, kol ve ver sırt. Güzel dik kal, uza. Ve son kez güzel bir nefes al. Ve verirken yarım yola kadar gel. Pelvisi yerleştirdin. Burada bekle bakalım. Burnundan nefes al. Nefes ver. Boynunu sıkma. Karnını serbest bırakma. Üçüncü nefes al. Ve nefes verirken roll up yaparak tekrar dik kal ve uza. Tekrar güzel bir nefes al ve verirken tekrar pelvisten başlayarak geriye doğru yuvarlan. Şimdi sol kolunla başın kolunu takip ederek bir daire çizdin geldin. Şimdi sağ kolunla daire çiz gel ve kalktın. Güzel nefes al ve ver. Haydi bakalım al. Daire çiz. Al ve ver. Al ve ver. Tekrar al nefes ve ver. Karnını içeride kullan. Al ve ver. Al ve ver. Bekle al ve ver. Hissettiniz mi? Böyle korsa gibi yanmayı. Tekrar al burnundan nefes ve ver. Son kez al. Al. Bekle al ve ver. Dik kal, uza. Beklerken tekrar nefes al ve nefesini verirken yarı yola kadar tekrar gel. Bekle, nefes al ve kısa kısa öne. 5, 3, son kez yavaşça kalktın. Bunu yaparken konuşmak çok zor. Dik kal ve uza tekrar. Nefesini al. Verirken başın kolunu izliyor. Eline baktın. Omurganın üst kısmından dön. Belini hareket ettirmiyorsun. Diğer kol sabit ve nefes al, uzamaya devam et. Nefes ver diğer taraf. Ve uzuyorsun oturma kemiklerinden. Tekrar ver nefes. Ayak tabanlarından böyle kendini ayaklarına doğru çekmek ister gibi bir hamle yapıp iyice omurganı uzatabilirsin. Bacaklarına yaklaşma uzuyorum diye nefes ver. Al ve son kez ver. Ve al. Ve tekrar vererek sırt üstü yerleş bakalım. Şimdi kolların yanlarda, bacaklarını tek tek tabletop'a getirdin. Belini serbest bırakmıyorsun. Beden aktivasyonu sağladın. Nefes verirken iki ayak ucun yere dokundu. Nefes al yukarıya. Bacaklar kapalı. Ver. Karnın alt kısmını kullan. Belini yerden kaldırmıyorsun. Al nefes. Bu hareketi nötrde yapıyorsun. Çünkü pelvis, omurga nötre geldiğinde kor kasları zaten aktif oluyor. O yüzden onu mutlaka koru. Son iki tekrar.
Ve son kez ver nefes. Ve yukarıda kaldın. Bacaklarını dümdüz yukarıya kaldırdın. Bir bacağını yakaladın. Diğeri aşağıya uzandı. Yakaladığın bacağın dizi düz. Ayak ucu yukarıyı gösteriyor. Ve nefesle beraber alırken iki tane kendine doğru çektin ve ver değiş. Al, al, ver. Haydi bakalım. Bedenini sarsma. Sırtın dik. Son kez. Hadi bir tane daha. Ve ikisi yukarıda kaldı. Parmakları kenetleyip başını yakaladın. Ve ikisi nefes ver aşağıya. Nefes al yukarı. Ver. Ver. Haydi son 3. Yakala bacaklarını, dizlerini büktün, başını yerleştir, ayaklarını tek tek bastın. Şimdi dört ayak pozisyonuna gel bakalım. Evet, şimdi dirseklerinden yerleşiyorsun. Bu şekilde birbirine paralel olsun. Ayaklarını tek tek geriye aldın ve plank pozisyondasın. Nefes al ver. Karnını serbest bırakma. Bekle. Şimdi yan plank için döndün. Dirseğini hiç bozmuyorsun. Bedenin aktif. Karnını serbest bırakma ve uzun kal. Acı yok, acı yok. Şimdi tekrar dirseği indir ve diğer tarafa. Bekle bakalım. Nefes al ver. Ve tekrar dirseğini indirdin. Alçak plank pozisyonunda bekliyorsun. Dizleri yerleştir. Güzel bir çocuk pozisyonu yap bakalım. Şöyle sırtını uzat. Dört ayak pozisyonuna geldin. Sırtın dik, el bileklerin omzunla hizalı, dirsek içlerine dikkat et. Kalçanla da dizin hizalı. Şimdi dizlerini 2 santim yukarıya kaldırdın. Burada bekle bakalım biraz. Sırtın hala dik, kamburlaşma. Bu şekilde kambur durma. Pelvisi yine nötre getir. Ve şimdi bacağını karşıya uzat. Nefes ver. Al ve diğer tarafa uzat. Haydi bakalım. Al. Ver.
Ve ver. Evet, devam. Ver. Ve ver. Ve ver. Haydi son 4. 1, 2, 3, son 4. Geldim, bekliyorsun hala. Nefes al ver, dizler havada. Son 4, 3, 2 ve dizleri yerleştir tekrar. Çocuk pozisyonu. Ve tekrar sırt üstü mete yerleştin. Bir bacağın gökyüzünde. Bacağını yakaladın. Kendine, göğsüne doğru çek. Dizlerin düz kalsın. Biraz esnet. Nefes al ver. Kalçanı da yere bastırmaya çalış bunu yaparken. Dizini de düz tutmaya çalış. Ve dizini bük. Yere bas. Şimdi diğeri. Kalçanı yere itmeye çalışırken bacağını göğsüne yaklaştırmaya çalış. Nefes al ver. Dizini de düz tutmaya çalış. Bırak titresin, sorun yok. Şimdi yavaşça tekrar dizini büktün. Kendini kaldır, oturma pozisyonuna gel. Oturma pozisyonuna geldiğin yerde ayak uçlarından yere dokun. Ayak bileklerini yakala. Hafif pelvisi yuvarla ve bir ayak bileğini bırakmadan yana doğru bacağını aç, stretch yap. İndir ve diğeri şimdi 2. Çok fazla kapanıp kamburlaşma. Sadece pelvisi biraz yuvarla, biraz da sırtını. Ve tekrar nefes ver. Haydi ver. Al. Ver. 2 tane daha. Ver. Ver. Şimdi ikisi birlikte dik durmaya çalışırsan devrilirsin. Dikkat et. 2. Ve nefes ver. 3. Karnını içeride kullan. 4. Sakın pes etme. Pes etme. Ben de ilk zamanlar yapamıyordum. Pes edince olmuyor. Birkaç tekrardan sonra olur. Sadece dik durmaya çalışma ve kontrollü yap. Eğer hala ikisiyle birlikte yapamıyorsan tek tek yapmaya devam et. Son 2 ve son 1 ve bıraktın. Harikasın. Ayak uçlarını yerde temasta yine. Ellerin dizlerinde, dirseklerin yanlarda ve iyice yuvarlandın. Top gibi olduğunu hisset. Omurganı iyice yuvarla ve nefes al. Ver nefes. Şimdi alırken geriye doğru git bakalım. Al ve ver. Geldin. Hadi bakalım. Al. Ver. Alarak git. Ver. Geldim. 2 tane daha yapıyoruz. Al. Ver. Başın dizlerine yakın. Son. Al. Ver ve gel. Dik kal ve uza. Bu hareketin ismi Rolling Like a Ball. Ben çok seviyorum. Komik gelebilir. İlk başta yapamayabilirsiniz ama lütfen deneyin, gerçekten çok zevkli. Sadece 5 tane. Yalpalasanız da devrilseniz de yapın. Oturduğun yerde kolları karşıya uzan, tekrar Roll down'la yerleştin. Bacakların tek tek tabletop'a geldi. Ve nefes verirken bacakların ikisini yukarıya uzat. Sırtı büktün öne doğru ve nefes al, tekrar tabletop, ayaklarını düşürme. Ver nefes. 2. Al ve ver. 3 ve ver. 4 ve ver. 5. Şimdi son kez. 6'da kaldın. Bir bacağın aşağı indi. Yandan daire çizerek yukarı geldi. Sonra diğeri. 2. Ve tekrar kolların ileri uzanmaya devam ediyor. Ver nefes ve al. Pelvisi hareket ettirmiyorsun bu daireleri çizerken. Sadece bacaklarla. Birer tane daha yapıyoruz. 3 3. Ver nefes. Al. Geldin. Dizlerinden yakala ve yavaşça tekrar kendini oturma pozisyonuna getir. Dizlerin üzerine yerleştin. Ayak uçların geriye uzandı. Eğer ayak bilekleriniz çok mobil değilse, kaslarınız esnek değilse biraz ağrı yapabilir ama dayanın. Dik ve uzun kaldın. Şimdi kolların karşıda. Nefes verirken şöyle birkaç kere dizlerin üzerinden uzan. Bu şekilde kalçan geride kalmasın. Burada da nötre gel. Dizlerinden yukarı iyice uza. Ve nefes alarak otur. Ve ver. 2. Ve ver. 3. Al nefes. Ver. 4. Al tekrar. 5. Son kez. Ve 6. Burada kal. Uzamayı hiç kaybetme. Güzel nefes aldın. Pelvis öndeyken nefes vererek dizlerden geriye doğru uza. Üst bacaklarını hissettin. Eğer kalçan geriye giderse belin sıkışır. Üst bacaklarını hissetmezsin. Ve nefes al. Nefes ver bakalım. 2. Al tekrar. Ve ver. 3. Şimdi kollarla birlikte al. Geriye doğru uza, nefes ver. 1. Al tekrar ve ver. 2. Son kez. Burada kal, nefes ver. Sadece kollar. Al ve ver. Al ve ver. Son kez al ve ver. Buradan bir elin topuğunu yakaladı. Sonra diğeri. Güzel bir esne bakalım. Nefes al, ver. Yavaşça kalçanı aşağı indirdin. Eller önde bir çocuk pozisyonuna geldin. Ve şimdi ayağa kalkıyorsun tekrar. Kollar serbest, güzel nefesini al. Ve nefesini verirken roll down yaparak tekrar kalçayı geriye itmeden bir plank pozisyonuna gel. Yüksek planktesin. Bekle bakalım, nefesini al ver. Karnını serbest bırakmıyorsun.
Şimdi tekrar ellerle ayaklara doğru yürüdün. Ve roll up'la kalkıyorsun. Bir tane daha yapıyoruz. Güzel nefes al. Ve ver. Ellerle yürüdün tekrar plank pozisyonuna. Ve çok dikkatli bir şekilde kalçayı bir sağ, bir sola devir bakalım. 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1 ve ortada kal, bekle. Nefes al, ver. Dizlerini yerleştir tekrar çocuk pozisyonu. Rahatlat sırtını, belini. Ve dört ayağa geldin. Ayaklar tek tek tekrar geriye. Nefes alıp vermeye devam ettin. Ve şimdi ellerle geriye doğru yürüdün. Roll up'la tekrar kalkıyorsun. Ve bitti. Eğer bu dersi 2 günde bir yaparsanız duruşunuz, sırtınız, karnınızın görünüşü o kadar fark edecek ki bana güvenin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Pazar günü tekrar Instagram ve YouTube kanalımda size ders seçimi için ankete bekliyor olacağım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.